Aa, babam geldi. Okula babam geldi. Sonunda yaşasın. Artık okuldan kurtulma vakti. Bu Baldi hocadan da kurtulma vakti. Of. Nerede kaldı babam ya?
Okula gideyim de Zeynep'i alayım ya. O Baldi hocam merhaba merhaba. Kızımı almaya geldim. Şöyle kenardan geçeyim, ben kızımı alıp gideceğim. Siz işinize bakabilirsiniz hala. Şöyle sınıfa çıkayım bakayım. O Zeynep lan. Baldi aşağıda da Baldi vardı. Bu ne yapıyor burada?
Baba Baldi öğretmenim burada. Bak baba, Baldi öğretmenim bir sorduğu bir tane soruyu bildim. Bana yüz verdi. Görüyor musun?
O helal olsun kızım sana ya. Hocam e, ben Zeynep'i alıp gidebilir miyim? Onu hastaneye götüreceğim de.
Ay, tabii ki de gidebilirim baba yani. Baldi hocadan izin mi alacağız bir de? Bak burada o kadar zor soruyu bilmişim. Bir de hala şey yapıyorlar. Baba baksana, bu zor soruyu bilen herkese bence yorumlarda kalp atalım. Arkadaşlar iki artı dördün cevabı nedir? Lütfen yorumlarda yazın. Yorumlarda yazan herkesin cevabına kalp atacağız değil mi baba?
Evet arkadaşlar, sakın yazmayı unutmayın. Bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Gerçekten acaba bilebilecek misiniz?
Evet. Burada sadece ben bildim. Buradaki Mal Ayça da bilemedi. E, buradaki salak Barbie'nin çocuğu Öykü de bilemedi. Buradaki Çeko saçlarını sıfıra kazıtmış Kel Keko da bilemedi. Baksana tavuk yemekle meşgul zaten.
Keko'ya baksana, tavuk getirmiş buraya defter yerine ya.
Ama bu çocuk çok yakışıklıymış. Bu bilemese de olur baba.
Ya Zeynep bak önüne, hadi gel şuraya ya.
Ya <laughs> babam beni sınıfın ortasında dövdü.
Ya ya e, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok hocam, e, bir şey yok, hadi gidelim Zeynep.
<laughs>
Zeynep hadi Zeynep, yürü Zeynep.
<laughs> Ya git baba ya. Ya al şu çantamı taşı. Zaten mavi çanta almıştım odadan. Pembe istemiştim ya. Al.
E, ver çantayı ver.
Al. Allah Allah.
Sen çantanı şimdi attım balkondan aşağı.
Baba hayır. Pembe çanta istiyordum zaten.
Tamam.
İyi o, o çanta kötüydü.
Tamam gel pembe alacağız biz sana hadi.
Baba bir, baba bir şey diyeceğim. Bir de e, bugün okulun ilk günü olduğu için bizi Kaan'ı gibi böyle map kitapları yüklediler. Bunları da sen taşısana.
E, taşıyayım tabii ki Zeynep, şöyle şuraya doğru taşıyayım ben onları.
Ya baba onlar <laughs> onlar benim kitabımı niye attın?
Ya kızım aşağıda arabamız var, arabanın üstüne attım, sen rahat olsana.
Hayır baba yere düşmüş işte. Seni hiç sevmiyorum. Seni hiç sevmiyorum.
Ya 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 ne yapıyorsun? Gel buraya. Zeynep az gel, sana gizli bir şey söyleyeceğim Zeynep.
Kaçıyorum ben. Bay bay.
Bizim karakolda deprem olacağı haberi geldi.
E, ne oldu baba söyle.
Çabuk eve gitmemiz gerekiyor. Burada daha fazla duramayız. Gitmemiz gerekiyor.
Ne? Deprem mi? Olamaz. Olamaz baba. Bugünler için harcadığım bir şey, sakladığım bir şey vardı. Gel. Al bakalım.
Ne yapıyor?
Al. Baldi Hoca'yı zehirledim.
Baldi Hoca'nın heykelini dikmişler oraya.
Baldi Hoca'yı zehirledim.
Çok iyi bir öğretmen herhalde. Ben de gerçek sandım bunu içeri girdiğimde.
Ya hayır ya. Baldi Hoca'nın gerçek değilmiş buradaki ya. Zehirleyecektim ne güzel.
Ya Zeynep bak sen çok şımarmaya başladın ama ha.
Hepsi senin yüzünden.
Ya he, babam beni okulda dövüyor.
Ya bir de duygu sömürüsü yapma. Hadi gel gidiyoruz. Vaktimiz yok Zeynep, gitmemiz gerekiyor. Ya evde annen yemek yaptı sana. Gel, fasulye var evde, fasulye yiyeceğiz.
Hayır baba, ben açım. Ya baba ne fasulyesi ihtiyar. Ya okulda öykü yanımdaki sırada öğlen arasında mis gibi lezzetli hamburger yedi. Ben yiyemedim baba, bana ne, ben de yiyeceğim.
Ya kızım annen ne güzel kuru fasulye yapmış evde. Yiyeceğiz onu, gelsene ya.
Hayır bana ne. Ben yemeden gitmiyorum başka bir yere, bana ne.
Ya kızım param yok, param yok, alamayız bunları.
Ya baba sen boşuna mı polissin ya? O kadar para kazanıyorsun. Kızına bir tane hamburger alamıyor musun? Yazıklar olsun senin gibi babaya.
Ya abin yedi, bütün paralarımızı yedi abin.
Ya, ya lütfen bana yardım edin. Bu adam beni taciz ediyor. Babam değil bu adam.
Ya ne diyorsun Zeynep, ne diyorsun?
<laughs>
Öyle bir şey yok. Ee, Hello Neighbor Bey, bu kız saçmalıyor, benim kızım o.
Hello Neighbor Bey, kanıtlamak için bana hamburger alması lazım değil mi? Çünkü babalar kızlarına hamburger alır. Değil mi baba?
Zeynep sen Hello Neighbor'a şurada dışarıdaki şeyi göstersene bir. Ne varmış orada?
Aa bakın Hello Neighbor Bey dışarıdaki şey neymiş öyle? Bakın şöyle bir elindeki zehirli.
Ee, neyse Zeynep hadi gel gel, bizim gitmemiz lazım. Zeynep gel şu masaya oturalım biraz gel.
Aldın mı babacığım?
Gel gel, ses yapma gel. Şöyle al.
Ver onu bana ver, onu bana ver. Ben masada falan yemem. Ha.
Al.
Baba çok lezzetliymiş. Sen dünyadaki en güzel babasın bu arada.
Gel gel bak sana içecek de aldım. Şuraya koydum içeceklerini.
Ya baba bunlar ne? Bana ben, ben Fanta seviyorum. Bunları sevmiyorum. Bunlar İsrail malı.
Ya Fanta yoktu ki, ne yapalım ya Zeynep sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya.
Aa, <laughs> ben sarı kola istiyorum. Sarı kola.
Ya sarı kola evde var, evde fasulyenin yanında sarı kola yiyeceğiz gel.
Ya baba fasulye deyip durma bak midem bulanıyor bu. Şimdi kusacağım şimdi.
Ya yapma yapma Zeynep, dur dur, ne yapıyorsun okulda?
Baba hamburgerimle beni ya baş başa bırak. Nam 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 nam.
Ya Zeynep nereye gidiyorsun?
Ya o senin yüzünden midem bulandı, yemeyeceğim.
Tamam Zeynep hadi gidelim artık, zamanımız yok, deprem olacak.
Olmaz. Dur şunu da camdan atayım. Heh. Bilmiyorum, bana güzel bir şey al. Ben tatmin olmadım yani bu hamburgerden.
E, ne alayım, başka bir şey yok ki burada, satılmıyor, baksana bomboş kalmış.
Aa!
Lan neredesin?
Baba burada gizli gizli merdiven buldum burada.
Ne var burada?
Bak.
Kızım dikkat et. Lan kurabiye adam var orada kızım, dikkat et.
Oo burada bir sürü şeker var. Bir de mister Beast çikolatası da var. Kurabiye adam.
Bence uzak duralım kurabiye adamdan, bak bir şey olacak sana, bir şey yapacak. Gitme gitme.
Yok baba ben çikolatalı pasta buldum burada. Onu yiyebilir miyim acaba ki?
Ye sen ye, ben seni korurum kızım. Bakayım kurabiye adam bir şey yapıyor mu? Bu donmuş kurabiye gibi bir şey yapmıyor ki.
Aa baksana ne kadar tatlı. Ben bunu kolumda mı isteyeceğim baba? Ne? Ne?
Dur dur, ne yapıyorsun Zeynep, dur dur.
Aa, hayır bana saldırıyor baba.
Önüne geçtim, önüne geçtim. Sen benim kızıma nasıl saldırırsın lan? Al lan sana. Al lan sana.
Baba döv onu, döv.
Al lan.
Döv onu.
Al. Şöyle Osmanlı tokadımın tadına bak.
Al bakalım sana pislik kurabiye.
Hop, öldürdüm onu Zeynep, sıkıntı yok.
Ha tamam. Aa, burada ne var? Ay yavrucak bir şey var burada.
Bu ne lan?
Bu ne böyle?
Bu ne oğlum? Buna vurulmuyor kızım.
Ya bu salak bir şey ya. Ben şuradaki şekerlemeleri alacağım. Diş çürüten cinsten. Yap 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 yap.
Ya o kadar şeker yeme Zeynep, çık çık.
Ya baba bedava hepsi ya. Sen bana almıyorsun. Bedava şeker yememe de izin vermiyorsun. Yeter artık. Nasıl bir babasın sen?
Ya e- evde evde fındık var. Fındık yeriz gel atıştırmalık. Annen yeni kırmış fındıkları gel.
Nap, nap.
Ya kızım gel fındık yiyeceğiz gel.
Ya baba ben ben fındık sevmiyorum. Fındıklı çikolata varsa olur.
Çikolata yok, fındık var, fıstık var. Çekirdek aldım yeni, gel çekirdek yeriz evde.
Nam nam nam, kes sesini ihtiyar. Ben buradan şeker yiyeceğim. Nam nam nam. Ha!
Ya kızım gel şuraya gel. Gel buraya ya. Ne kadar şımardın, hadi yürü eve gidiyoruz.
Seni duymuyorum baba. Ben seni duymuyorum.
Lan ne yaptın?
Bana ne?
O ne kafandaki?
Ben seni duymuyorum baba. Ha!
Çıkar onu.
Ya babam onu yemin ederim kantinden çalmadım baba. Sana güzel diye arkadaşım verdi.
Tamam çıkar onu çıkar.
Hayır, ben bununla çok havalı görünüyorum.
Ya kızım bak dayak yiyeceksin ha.
Hayır, bütün okuldaki herkes ben bu kaska sahibim diye beni kıskandı, bu şapkayı benim diye. Baksana, at kuyruklarım bile gözüküyor etrafından.
Evet şapkan güzel ama artık gitmemiz gerekiyor Zeynep. Bak başımıza bir şey gelecek, bu okulun altında kalacağız.
Ya of baba tamam ya. Şapkam sayesinde zaten ne zaman deprem olup olmayacağını algılayabiliyorum ben. Ve yakında deprem var baba, hadi kaçalım hadi.
Hadi gel gel kızım gel şöyle gidelim hemen.
Kaç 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 kaç. Takip ediyorum ben seni baba. Neredesin babacık?
Gel atla arabamıza atla, arabadayım gel.
Hoppa atladım ben, hadi gidelim.
Şöyle geri geri çıkalım okuldan.
Ya baba, ya deprem olursa da bütün binalar yıkılırsa ne olacak altında kalırsak?
Aa, ağaca çarptık lan, ne oldu bir anda?
<laughs> Çeh, burada zaten kendi depremimizi yaşadık senin yüzünden.
<chuckles> Ekranım şey, şey, e, gözüm bir şey oldu. Bir bulanıklaştı, o yüzden çarptım kızım, kusura bakma. Şöyle gel şurada duralım, eve geçelim hadi. Kızım sadece zaten okulda olacakmış deprem. Bizim evimize bir şey olmayacak merak etme. Okulun bölgesinde olacakmış.
Ha, okul bölgesinde mi? Tamam, ben zaten Baldi Hoca'yı sevmiyordum. Baldi Hoca ölebilir.
Ya nasıl konuşuyorsun kızım ya? O da insan ya. Oh tamam, evimiz güvendeyiz şu an.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Heh, şimdi güvende miyiz baba?
Güvendeyiz kızım, güvendeyiz, merak etme.
Tamam o zaman. Yarın okula gitmek zorunda değil miyim o zaman?
Ee, okula bir şey olmazsa gitmek zorundasın tabii ki Zeynep.
Ya baba bana ne, deprem olacak, okulda deprem olacak diyorsun ya. Ben piyano dersleri alacağım. Bana piyano hocası bul.
Ya piyanoyu abin bebek asker alıyor. Bırak sen onu ya.
Ya of baba ya, çok sıkıcısın. Ben odama çıkacağım şimdi.
Hadi çık odana. Annen de nerede? Annen kaybolmuş ya.
Annem yok artık bu şehirde. E o zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.
Bay bay.